Evet Necdet Bey, bugün neredeyiz?
Evet, bugün e, Bursa Demirtaş Barajı'nın hemen kıyısında bulunan, e, yaklaşık birkaç gün sonra açılışı gerçekleşecek olan Demirtaş Barajı mesire alanındayız şu anda. E, yeni yapılan bir bölge, yaklaşık bir yıldır çalışmalar devam eden bir bölge ve üç gün sonra belediye başkanımız tarafından gelip burası açılacak. Son çalışmaları yapılmış durumda.
Ha, öyle mi?
Ee, burası aslında Demirtaş Çim Kayağı bölgesi diye geçiyor. Ee, otuz yıl öncesine kadar burada, bu bölgede çim kayağı yarışları yapılırdı. Ben hatırlıyorum bin dokuz yüz doksan bir yılında askerden yeni geldiğim dönemlerde burada birinci Dünya e, çim kayağı yarışları yapılmıştı. Gelip burada izlemiştik. Gerçek keyif aldık mı? Almadık. Niye? E, çünkü alışmışız yani kayak dediğin karda, <laughs> karda yapılır.
Karda yapılır. <laughs> Haklısın.
Biz geldik izledik, keyif almadık ama ne var ki o çim kayağı yarışları o sene yapıldı. Arkasından bir sene daha öylesine yapıldı. Bir daha devamı gelmedi.
Evet.
Bu alan oldukça büyük bir yatırım yapılmıştı. Bu yatırım ölü bir yatırım oldu. otuz yıl boyunca hiçbir şey yapılmadı. İşte o e, çim kayağı yarışlarından sonra bir süre e, Bursa uçurtma şenlikleri de yapıldı burada.
Öyle mi?
E, birkaç defa yapıldı. Daha sonra bir başka bölgelere aktarılmış oldu o şenlikler de. Uzun yıllardan sonra işte geçen yıl başlanan bu bölgeye yatırım yapıldı belediye tarafından. Güzel bir ortam oluşturulmuş. Bol bol ağaçlar ekilmiş bu bölgeye.
Burfaş'ın yaptığı sosyal tesislerden e, lokanta ve çay bahçesi olarak kullanılabilecek bir yer. Demirtaş Mesire alanı içerisinde kamelyaları bulunan, mangal yapmamız için barbeküler, çeşmelerimiz, tamir edilmiş olan tuvaletler ve bol sahası, basketbol sahası, oyun alanı var çocuklar için.
Aşağıda Demirtaş Barajı var. Hemen yüz elli metre aşağımızda. Burada da balık tutarak vakit geçirebilirler.
Ee, taş ocaklarına giden kamyonetler sürekli buradan geçip toz toprak içinde bırakabiliyorlar.
Evet.
Yani insana bir rahatsızlık, kulaklarda bir uğultu sesi. Buraya pikniğe geliyoruz sonuçta. Ama bu rahatsızlık içerisinde bunlara da katlanmak zorundayız herhalde diye.
Bölgeye taş ocakları hiç yakışmamış.
Ha, bence de yakışmamış.
Yani yıllardır taş ocakları burada ama artık olmaması gerekiyor olabilir yani.
Aynen.
<laughs>